Ev mi arıyorsunuz? Kendinizi huzurlu hissetmeniz için yeni bir eve giden yolda yanınızdayız. Ve her şey bir online başvuruyla başlar. Başvuru süreci rahat ve güvenlidir. Bize bir emlak üzeri talebinde bulunduğunuzda size bir alındı onayı ve ilk iletişim formumuzu e-posta ile göndereceğiz. Kişisel verilerinizin yanı sıra sizi önceden tanıyabilmemiz için durumunuzla ilgili ayrıntılı bir görüş de bildirin. Emlaklarımızın çoğu sosyal konutlardır. Bunun için bir konut destek belgesine, geliriniz belirli bir gelir sınırının altındaysa bu belge için belediyeye başvurabilirsiniz. Bize doldurduğunuz ilk iletişim formunu geri gönderin. Bunun üzerine bilgilerinizi kontrol ederiz. Şartları karşılıyorsanız ev ziyaret imkanına sahip olursunuz. Çeşitli kriterler yerine getirildiğinde sizi dikkate alabiliriz. Örneğin uygun sayıda ikamet eden varsa veya gelirleriniz uyuyorsa. Ardından bizden bir ziyaret randevusunu ve geri bildirim formunu e-posta ile alırsınız. Bunu ev gezisinden sonra doldurursunuz. Ve evi kiralamak istediğinizi böylece bize bildirirsiniz. Ayrıca Schufa sorgusu ödeme gücünüz hakkında ipucu veriyorsa sizi servis merkezimizde bir tanışma görüşmesine davet ediyoruz. Görüşme başarılı geçtiğinde kira sözleşmesi imzalanabilir. Ev konusunda istediğiniz sonuca ulaşamazsanız diğer emlaklar üzeri başvuruda bulunabilirsiniz. Formlarla ilgili sorularınız veya sorunlarınız varsa internet sayfamızdaki S S S bölümüne bakın.